Merhaba arkadaşlar. Matematik öğrenmeye temelden başla video derslerimizin serisine 17. ders ile devam ediyoruz. 17. derste basit eşitsizlikler 4 konusuyla devam edeceğiz. Peki ne var basit eşitsizlikler 4 konusunda, neler öğreneceğiz? Bakacak olursak bu dersin kazanımlarında eşitsizliklerle ilgili örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Yani biliyoruz ki basit eşitsizlikler 1'de aralık kavramlarını, basit eşitsizlikler 2'de çözüm kümelerini nasıl oluşturabileceğimizi, basit eşitsizlikler 3'te de 4 işlem ve benzeri gibi özellikleriyle yol almıştık. Bu dersimizde eşitsizliklerle ilgili örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Soruları başlamadan önce videoyu durdurup kendinizin çözmesi, sonra tekrar videoya devam ederek kontrol etmenizi öneririm arkadaşlar. Böylece konuyu öğrendik mi öğrenmedik mi diye kontrol etmiş oluruz diyorum. Başlıyorum arkadaşlar birinci sorudan. 5x eksi 6 bölü 2 küçük eşit 2 eşitsizliğini sağlayan x gerçel sayı değerlerinin reel sayı doğrusu üzerindeki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir denilmektedir. Şimdi öncelikle yazıyorum. 5x eksi 6 bölü 2 küçük eşit 2 dedim. Şimdi bu işlemde 2'nin altında gizli bir 1 olduğunu söylüyorum. Ve içler dışlar çarpımı yapıyorum. 5x eksi 6 küçük eşit 2 dedim. 5x küçük eşit eksi 6'yı karşıya attık. Pardon 2 kere 2 4 dedik. Bunu yazalım. 5x eksi 6'dan 4 artı 6 diyorum. 5x 10 oldu. Her iki tarafı da 5'e böldüm. Bakın x küçük eşit 2 diyorum. Yani bu ne demek oluyor? X değerleri 2'ye eşit ve eksi sonsuz aralığında olacak diyoruz. Şimdi A şıkkında açık diyor bir kere. Açık olanları direkt eleyin arkadaşlar. Şimdi bu taraf artı sonsuza gidiyor. Burayı eleyebiliriz. Bunu eleyebiliriz. Bunu eleyebiliriz. Evet, bu taraf eksi sonsuza doğru gidiyor. 2 de kapalı olduğu için cevaba 2 diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyorum.
Örneğin eksi 8 küçük 4 eksi 2x küçük eşit 6 olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyoruz. Evet. Şunu biliyoruz ki eşitsizliklerin çözüm kümesini uğraşırken, çözerken korunum ilkesi vardı. Yani ben burada x'i yalnız bırakmak için bu artı 4 ise her üç tarafa eksi 4'ü ekleyebiliyordum. Eksi 4, eksi 8, eksi 12 küçüktür. Eksi 2x. Bakın bu eksi 4, bu artı 4'ü götürdü tabii ki. Burası da 2 oldu. Şimdi getiriyorum. X'i yalnız bırakmak için eksi 2'ye bölüyorum. Çünkü neden bölüyorum? Bu zaten çarpım konumunda. Eksi 2'ye bölmek demek eşitsizliğin yönünü ters çevirmek demektir arkadaşlar. Eşitsizliğin yönünü ters çevirmediğimiz zaman sonucu hatalı buluruz. İşte buradan baktığımız zaman 6 büyüktür, büyük eşittir x'ten, o da büyük eşittir eksi 1'den diyoruz değerli arkadaşlar. Bunu da şöyle yazabiliriz tabii. Eksi 1 x 6 diyebiliriz. Buradan kaç tane sayı tam sayı değeri alır? Eksi 1'den başlar. Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tam sayı değeri vardır diyoruz. Arkadaşlar çözüm kümesini oluştururken paydalı soru varsa dikkat edin. Paydanın 0 olmaması gerekir. Çözüm kümesine almamanız gerekir. Örneğime devam ediyorum. Şimdi 3 taraflı x var. X artı 3 küçüktür. 2x eksi 2 küçük eşittir. X artı 7 olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyoruz. Şimdi öncelikle şu tarafı bir çözüyoruz. Bakıyoruz. X artı 3 küçüktür 2x eksi 2'den. Hemen x'i bu tarafa doğru attım. Eksi 2 de buraya geçirdim. 3 artı 2 küçüktür 2x eksi x'ten 5 küçüktür x'ten. Bu dursun. Yani x değerimiz 5'ten büyük olacakmış diyoruz. Bir de değerli arkadaşlar şuradan bir çözüm yapıyorum. Şöyle 2x eksi 2 küçüktür. Küçük eşittir x artı 7'den. Attık. Şöyle atıyoruz. 2x eksi x küçük eşit 7 artı 2 diyoruz. X küçük eşit 9'dan dedim. Ve ikisini birleştiriyorum. X 5'ten büyüktür, 9'dan da küçüktür diyoruz. Peki x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı nedir diyor. İşte bu aralıkta hangi değerler alır? 6'yı alır, 7'yi alır, 8'i alır, 9'u alır. Ve topluyoruz. Aman işlem hatası yapmayalım. Bazen ben de dalgınlıkla yapıyorum arkadaşlar. 7, 6 daha 13, 8 artı 9 diyorum. 13, 8 daha 21 artı 9 diyorum. İşaretlerine dikkat ediyorum. Burası da kaç geliyor? 30 geliyor diyoruz. Yani cevabımız buradan ne gelecek değerli arkadaşlar? 30 gelmiş olacak diyoruz. Devam ediyoruz. Eşitsizliklerini sağlayan A'nın kaç farklı pozitif tam sayı değeri vardır diyoruz. Şimdi 2A eksi 1 değeri 3'ten büyük. 3A artı 2 17'den küçük deniliyor. Şimdi tek tek çözmemiz lazım tabii biz bunu. Önce şuradan bir çözüm bulmamız lazım. Buluyoruz. 2A eksi 1 büyüktür 3 dedim. Eksi 1'i karşıya attım. 4 oldu. A büyüktür 2. Bir de şuradan bir çözüm bulalım. Şöyle çizdim. 3A artı 2 küçüktür 17 dedim. 3A küçüktür 15'e, A 5'ten küçük dedim. Yani 2'den büyük 5'ten küçük. O zaman A'yı ortaya alıyorum. 2'den büyük 5'ten küçük. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi eşitlik olmadığı için 5'ten 2'yi çıkartıp en son bir de 1 çıkartıyorum. 3 eksi 1'den demek ki 2 tane vardır diyoruz. Gerçekten 2 tane var mı? Sayalım. 3, 4. Yani 2 tane oldu da görülmüş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir örneğimizle devam ediyorum. Eksi 1 küçük eşit x. O da küçüktür 4'ten olduğuna göre 2x eksi 1'in alabileceği değerlerinin en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tabi reel sayı aralığı oluşturacağımız için o aralık oluşturmayı geçmiş videolarımızda bol bol yapmıştık. Burada örneğimizde de uygulayalım hemen. X 4'ten küçük eşit eksi 1 diyoruz. Şimdi oluşturmam gereken aralık bu. 2x eksi 1. Ne yapmam gerekiyor? Önce x'i 2 ile çarpıyorum. Eksi 2 küçüktür 2x, o da 8'den. Sonra eksi 1 çıkarıyorum.
Her üç taraftan. O zaman eksi 3 küçük eşit 2x eksi 1 küçüktür kaçtan? 7'den. Evet, en geniş tanım aralığımız o zaman eksi 3 kapalı 7 açık. Kapalı eşitliğinden dolayı diyeceğiz. Böylece doğru cevabımız Ceyhan olacak diyoruz değerli arkadaşlar. Yeni bir örneğimizde devam ediyoruz. 2 küçük eşittir x artı 1 bölü 3, o da küçüktür 4'ten olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi buradan sorumuzu önce bir temize geçireyim. Daha rahat olur. X artı 1 bölü 3 4'ten. Şimdi 3 ile çarpıyorum. 3 kere 2 6, x artı 1 ve 12 dedim. Şimdi x yalnız bırakmak için eksi 1 ekliyorum. 5 küçük eşit x küçüktür 11 diyorum. Yine 5 ile 11 arasında kaç tane sayımız var? 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane değer alır diyoruz arkadaşlar. Yani 10'a kadar değer alır. Yani buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane değeri almış olur değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneklerimize devam ediyorum. X ve Y reel sayı olmak üzere 2 x değeri 2 küçüktür x küçüktür 4, eksi 3 küçüktür y küçüktür 0 olduğuna göre x eksi y farkının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır deniliyor. Şimdi arkadaşlar reel sayı aralığı olduğuna göre, yani x ve y bir reel sayı, yani küsürlü, küsuratlı değer alabilir. Her zaman yapılan hata şu: 2 ile 4 arasında 3 var. 3'ü mü alacağız hocam? Hayır. 3.999 bile alınabilir. Onu da kullanabilirsin demek istiyor. O zaman biz bu aralığımızı oluşturmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi x'te bir sıkıntı yok. 2, 4. Biliyoruz ki aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanır fakat çıkarılamazdı. Ama burada bir eksi y'miz var. Bunu bir eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptığımız zaman ne olur arkadaşlar?
Eksi ile eksi 3'ün çarpımı 3. Eşitsizliğimiz dönecek. Eksi y küçüktür 0 olacak. İşte eşitsizliğimiz büyükten küçüğe doğru sıralanmış hali. Biz bunu tekrar şöyle 0'dan eksi y 3 şeklinde yazabiliriz. Yani küçükten büyüğe doğru sıralayıp aynı yönlü olacak şekilde yazarsak 2 0 daha 2 x eksi y diyoruz. Buradan da 4 3 daha 7 diyoruz. Tabii ki 2 ile 7 arasındaki değerleri alır diyoruz. En büyük alabileceği tam sayı, yani bu aralıkta oluşacak olan en büyük tam sayı değerimiz 7'den küçük olan ne vardır? 6 vardır değerli arkadaşlar ve cevabı bol olarak işaretliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, x ve y birer tam sayı olmak üzere eksi 1 küçüktür x'ten, o da küçüktür küçük eşit 6'dan, eksi 4 küçüktür y'den, o da küçük eşittir 2'den olduğuna göre 3x eksi y ifadesinin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır deniliyor. Şimdi değerli arkadaşlar, burada tabii ki x ve y'nin birer tam sayı olduğu bize veriliyor. Yani beni sınırlıyor. Diyor ki eksi 1 ile 6 arasındaki tam sayıları kullanarak işlem yap diyor. Onun için bizim reel sayı aralığını oluşturamayız biz burada. Bu çok yapılan en önemli hatalardan bir tanesi. Yani eksi 1 ile 6 arasında hangi tam sayılarımız var? X adına bakıyorum. 0 var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'yı alabiliyoruz. Y ile ilgili olarak neler var? Bakıyorum. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2'yi de alıyoruz. Çünkü eşit ve eşitsizlik olayı var. Şimdi biz burada istenen tabii ki 3x eksi y'nin minimum değerini, yani en küçük değerini istiyoruz. İşte burada olay şu. Buradan yazabilecek en küçük değerimiz 0'dır. 3 çarpı 0 eksi. Bakın buradan eksi en küçüğünü alırsak fark alacağımız için mesela eksi 3'ü alırsak eksi 3 ile eksinin çarpımı artı 9 olacak. Yani sayımız birden artılayacak. İşte biz de buradan eksi 3 almıyoruz. Biz buradan bunu eksi 3 olarak almıyoruz. Buradan alabilecek en büyük değeri alıyoruz. Yani pozitif bir değer alıyoruz. Yani 2'yi alıyoruz. 0 eksi 2 olur. Cevabımız da buradan eksi 2 gelir diyoruz.
Evet, devam ediyorum değerli arkadaşlar. Eksi 2 küçük eşit x küçüktür 6 olduğuna göre x karenin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Kare alacağız değerli arkadaşlarım. Kare ile ilgileniyoruz. Şimdi yapılan en çok hatalardan bir tanesi bu. X deniliyor. Hocam 6 dedik. Kare alalım diyoruz. Alalım karesini. Bu şekilde alınıyor. Ve diyorlar ki 4 ile x kare 36 arasında. Deyince tabii ki mesela buradan en büyüğünü sormuş. Bazen sorularda da en küçüğünü de sorabilir. Ama dikkat edilirse bu kare alma işlemi çoğu öğrencimiz tabii ki yerine bakıyor. Yanlış alındı deniliyor hocam diyor. Çünkü neden? Buranın 4 olmaması gerekiyor diyor. Çünkü eksi 2 ile x 6 arasındaki reel, yani reel sayılar arasında karesi en küçük olan değer sıfırdır. Mesela işte eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi eksi 2'nin karesi 4, eksi 1'in karesi 1, 0'ın karesi 1, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 36. Şimdi ben en geniş tanım aralığını yazarken nasıl yazıyordum? En küçüğünü buraya alıyordum. Hatta özelliklerimizden de bahsetmiştik. 0 eşittir x kare, o da küçüktür 36. Yani bunların içinde de en büyük karesi olan bunu olarak ne yapıyordum? 36'yı yazıyordum. Yani demek ki bir eksili bir artılı bir değer olduğunda karesi alındığında karesi en küçük değer 0 olduğundan bu aralıkta biz bu eşitsizliğimi 0 eşit olarak başlatmak zorundayız. İşte bu aralık içerisinde en büyük tam sayı değeri nedir bize söylendiğinde benim de buradan 36'dan küçük en büyük değerimi kaç olarak demek istiyorum? 35 olarak diyorum değerli arkadaşlar. Evet. Önemli bir ayrıntıydı. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Şimdi yeni bir soruyla devam ediyorum. 1 bölü 5 küçüktür x'ten, o da küçüktür 1 bölü 2 olduğuna göre x artı 1 bölü x ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır deniliyor. Şimdi hocam x'e 1 toplanmış ve bölünmüş deniliyor. X'e bölünmüş. Şimdi biz bu ifadeyi bölme yapamayacağımdan dolayı bir düzenlemem gerekiyor. En güzel bir şekilde. Şimdi x artı 1 bölü x'i Rasyonel sayılarda tek paydayla yazılmış olan ifadeyi biz böyle ayrı ayrı yazabiliriz. Yani bizim bu eşitliğimiz x'ler birbirini götürdü. 1 artı 1 bölü x olarak da yazabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ne demek oluyor? 1 artı 1 bölü x ifadesini oluşturmak istiyorum. Hemen şimdi buradan itibaren 5 bölü 1 dedim. Büyüktür. 1 bölü x dedim. O da büyüktür. 2 bölü 1 dedim. Yani 2 küçüktür 1 bölü x'ten, o da küçüktür 5'ten diyorum. Buradan artı 1 ekliyorum. Şöyle artı 1'i de ekledim. Bakın. Burası 3 küçüktür. İşte şu ifade aslında x artı 1 bölü x ifadesidir. Bu da kaç oldu? 6 oldu. İşte bu aralıkta en büyük tam sayı değerimiz 5'tir değerli arkadaşlar ve cevabı bol olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir örnekle devam ediyoruz. Tabii ki farklı bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Bu sefer aralık oluşturma yok, yorumlama sorusu var. Şimdi bu yorumumuzda a kare küçüktür a diyor. A kare küçüktür a ifadesi a'nın 0 ile 1 arasında olduğunu bize söylüyor. Hani özellikler kısmında bahsetmiştik ve uzun uzun işlemiştik. Burası bizim için önemli. Yine buradan baktığımızda değerli arkadaşlar B'nin de eksi 1'den küçük olduğu söyleniyor. Ya veriliyor. Dolayısıyla B de eksi 1'den küçüktür diyoruz. Şimdi A artı B sıfırdan küçüktür. Evet, bu doğru. Yani şöyle yorumlayacak olursak A'mız diyelim 1 bölü 2 olsun. Artı B'miz işte eksi 2 eksi 1,5 bile olsa, yani birden büyük bir değer, her zaman sıfırdan küçük bir değer geliyor. Bu doğru. Küçük küçük değerler verebiliyoruz. A çarpı B sıfırdan küçüktür deniliyor. Zaten A pozitiftir, B negatiftir. Bu da doğru. Şimdi A eksi B birden büyüktür deniliyor ki o da doğrudur. 1 bölü 2 eksi B'miz zaten eksiydi. Her zaman birden büyük bir değer gelecek. Bu da doğrudur. Şimdi A artı B'nin sonucu, yani şurası, onu kırmızıyla gösteriyorum. Yani yukarıda zaten doğrusunu bulmuştuk. Bunun sonucu eksiydi. A da pozitifti. Eksinin artıya bölümü ne olmalı? Sıfırdan küçük olmalı. Ama bize sıfırdan büyük denilmiş. O zaman yanlış cevabımız bizim Denizli olacak diyoruz. Hani E'yi de inceleyecek olursak A'ya mesela 1 bölü 2 diyelim. B'ye de eksi 2 diyelim. Hani eksi 1'den küçük bir değer dedik.
1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2'den eksi 1 bölü 4 diyoruz. Kontrol ettiğimizde zaten bu da eksi 1 ile 0 arasında bir değer olacak diyoruz. Yani bizim buradaki sorumuzun çözümünde doğru cevabımız Denizli olacak diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir örneğimizde devam ediyorum. Bu seferki örneğimiz bir problem üzerinedir. Şimdi tabii problemlere de uygulanış biçimini minik minik adımlarla ilerleyelim. Diyor ki bir malın maliyeti A TL, satış fiyatı da B TL. Hemen yazalım. Alış yani maliyet problemlerden neymiş? A. Satışımız da B. Şimdi diyor ki alışla satış arasındaki bağlantımız B eşittir 3A eksi 10 olarak bize verilmiş değerli arkadaşlar. Şimdi peki diyor ki bu malın satışından kar edildiğine göre aşağıdakilerden hangisi diyor daima doğrudur deniliyor. Şimdi kar yapılabilmesi için satışın maliyetten büyük olması gerekiyor. Yani 3A şurası 100'dü. 3A eksi 100'ün yani B dediğimiz satışın A'dan büyük olması gerekiyor. Ve buradaki modellediğimiz soruyu çözmemiz gerekiyor. 2A büyüktür 100'den, A da büyüktür ne olmalı? 50'den olmalı diyoruz. Yani cevabımız ne geliyor? A geliyor arkadaşlar. Yani kolay bir soru aslında. İşte temel bir soru. Çok dikkat etmek gerekiyor. Buradaki olay kar edildiğine göre denildiği zaman işte satışın yani B'nin A'dan büyük olduğunu bilip yani burayı anlayıp sonra verilen bağıntıda işte B gördüğümüz yere 3A eksi 100 deyip büyüktür A dedikten sonra bir eşitsizlik denklemi çıkıyor. Eşitsizlik çözüm kümesi çıkıyor. Biz bunu çözmemiz gerekiyor. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. 2 küçük eşit x'ten, o da küçüktür 5'ten. Eksi 1 küçük eşittir y'den, o da küçüktür 3'ten. Olduğuna göre x artı 2 çarpı y alacağın kaç farklı tam sayı değeri vardır? Dediğimiz gibi yine belirli bir soru tipi. Hemen işlemimiz reel sayılarda olduğu için Taraf tarafa toplama işlemi yapacağım. Ama önce tabii biz bunu bir 2 ile genişletmemiz gerekiyor. Eksi 2 küçük eşit 2y, o da 6 diyoruz. Buradan 2 artı 2 eksi 2 0 eşittir x artı 2y 11 diyoruz. Buradaki olayımız şu. Yani hocam bu soru tipinde ikisi de eşit dediğimiz için biz bunu eşit olarak alıyoruz. Yani eşitsizliklerde tekrar edecek olursak eğer eşit eşitlik varsa ne oluyor? Eşit dahil değil olarak alınıyor. Eğer şu şekilde ise dahil yani eşit olarak alınıyor. İşte kaç farklı tam sayı değeri vardır? İşte sıfıra dahil olmak üzere 11 tane tam sayı değeri vardır. Dikkat edin, tam sayı değerini soruyor. Pozitif de demiyor. Pozitif deseydi sıfır almazdık oradan. Tuzak sorusu olurdu bizim için. Evet, devam ediyorum. X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere. Şimdi x'imizin aralığı eksi 3 ile 5 arasında. Y'mizin aralığı 2 ile 7 arasında. Eksi 5 küçük eşittir z küçük eşittir eksi 4 diyoruz. Şimdi dikkat edin. Yine birer tam sayı olmak koşulu verilmiş. Yani tam sayı deyince eksisini, artısını, sıfırısını al diyor. Doğal sayı deseydi burası doğal sayıyı almış olacaktık. Keza aynı şekilde rakam deseydi sadece rakamları alacaktık böylece. Buna çok dikkat edelim. Eşitsizliklerin en önemli kısımlarından bir tanesi. Şimdi bizden de x artı 2 çarpı y artı z ifadesinin alabileceği en büyük değeri soruyor bana. Şimdi en büyük değerini bulabilmemiz için tabii ki x'e değer vereceğiz. Tam sayı diyor. Şimdi bu aralıkta oluşabilecek tam sayımız kaçtır? 4. Yani demek ki x'e 4 diyoruz. Bu aralıkta alacağı tam sayı değerimiz kaç? 6. 2 çarpı 6 diyoruz. Eksi. Daha doğrusu şöyle artı dedik. Z'miz de buradan da ne diyoruz? Eksi 4 diyoruz. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Buradan 4 artı 12 eksi 4 diyoruz. Cevap da buradan 16 eksi 4'ten 12 gelir diyoruz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Basit eşitsizlikler 4 ile ilgili temel bazda temel kuralları işlemek ve hatırlatmak amacıyla örnekler çözdük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kalın değerli arkadaşlar.